Daniel Clement Dennett, D. 24 Kasım 1942, Amerikalı filozof, bilim insanı ve yazardır. Dennett, Harvard Üniversitesi'nde felsefe ve biyoloji profesörü olarak görev yapmaktadır. Dennett, zihin felsefesi, evrimsel biyoloji ve dilbilim konularında çalışmaları ile tanınmaktadır. Dennett, 1942 yılında Boston, Massachusetts'te doğmuştur. Harvard Üniversitesi'nden felsefe alanında lisans ve yüksek lisans dereceleri almıştır. Dennett, 1965 yılında felsefe alanında doktorasını tamamlamıştır. Doktora sonrası çalışmalarını Oxford Üniversitesi'nde tamamlamıştır. Dennett, 1969 yılında Harvard Üniversitesi'nde felsefe profesörü olarak göreve başlamıştır. Dennett, 1995 yılında biyoloji profesörü olarak atanmıştır. Dennett, Harvard Üniversitesi'nde halen felsefe ve biyoloji profesörü olarak görev yapmaktadır. Dennett, zihin felsefesi alanındaki çalışmaları ile tanınmaktadır. Dennett, zihnin biyolojik bir sistem olduğunu ve evrimsel bir süreç sonucunda ortaya çıktığını savunmaktadır. Dennett, zihnin işleyişini açıklamak için yaratıcı evrim ve yaratıcı zihin kavramlarını kullanmıştır. Dennett, evrimsel biyoloji alanındaki çalışmaları ile de tanınmaktadır. Dennett, evrimsel biyolojinin zihnin anlaşılması için önemli bir araç olduğunu savunmaktadır. Dennett, evrimsel biyolojinin zihnin işleyişini açıklamak için kullanılabileceğini savunmuştur. Dennett, dilbilim alanındaki çalışmaları ile de tanınmaktadır. Dennett, dilin biyolojik bir sistem olduğunu ve evrimsel bir süreç sonucunda ortaya çıktığını savunmaktadır. Dennett, dilin işleyişini açıklamak için yaratıcı evrim ve yaratıcı zihin kavramlarını kullanmıştır. Dennett, zihin felsefesi, evrimsel biyoloji ve dilbilim konularında yaptığı çalışmalarla tanınmaktadır. Dennett, bu alanlarda önemli katkılarda bulunmuş bir düşünürdür. Dennett'in en önemli eserleri şunlardır. Consciousness Explained, 1991. Darwin's Dangerous Idea, 1995. Kinds of Minds, 1996. Freedom Evolves, 2003. Breaking the Spell, 2006. Intuition Pumps and Other Tools for Thinking, 2013. From Bacteria to Bach and Back, Darwinian Computation and Human Evolution, 2017.
Dennett, birçok ödüle layık görülmüştür. Bu ödüller arasında Guggenheim Bursu, 1976, MacArthur Bursu, 1982, National Humanities Medal, 2004, Prince of Asturias Award for Communication and Humanities, 2013. Dennett, zihin felsefesi, evrimsel biyoloji ve dilbilim konularında yaptığı çalışmalarla tanınan önemli bir düşünürdür.